Merhabalar. Nevin'le Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için brokoli çorbası yapacağım. Şimdiden yapacak olanlara afiyetler olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Sevgi ve saygıyla. Hoşça kalın. Malzemelerim: beş yüz gram brokoli, iki adet havuç, bir adet soğan, bir adet patates, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt. Şimdi içine patateslerimi katıyorum. Kuru soğanımı katıyorum, doğradığım kuru soğanı. Ve doğramış olduğum havuçlarımı katıyorum. Ve üstü batasıya su dolduruyorum. Suyunu kat, katıyorum şimdi. Şimdi ben buna bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ve ocağa koyuyorum. Ee, sebzeler yumuşayana kadar kaynayacak, pişecek. Sebzelerim pişti. Ve ocağımı kapattım. Şöyle alalım. Şimdi blenderdan geçireceğim ben bunu. Sebzelerimi blenderdan geçirdim ve sonra da süzgeçten suyunu çıkardım. Ee, şimdi tenceremizin altını yakıyorum. Tereyağım vardı bir yemek kaşığı. İlave ediyorum. İçerisine de bir yemek kaşığı unum vardı. Onu da ilave ettikten sonra yakmadan bunu güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyorum bunu. Ve şimdi sebze suyumuzu ilave edeceğim içerisine. Tenceremizi şuraya bir alalım. Tamam, ilave ettim. Biraz tenceremizin, tabağımızın dibini biraz suyla çalkalayalım.
Şimdi içerisine bir bardak süt ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbam pişti. Şimdi karabiberini ilave ettim. Karıştıralım iyice. Ve şöyle bir bakalım kıvamına. Tamam, güzel bir özlü çorba oldu. Şimdi birazdan servis yapacağım. Şimdiden yapacak olanlara afiyetler olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Sevgi ve saygıyla. Hoşça kalın.